Merhabalar dostlar. P bir kasası açıyoruz. Tamı tamına yüz değil, iki yüz değil, beş yüz değil, bin adet. Bakın envanterimde ne kadar var. yedi yüz iki tane P bir kasası. Videodan önce de arkadaşlar üç yüz tane açtım. Şimdi üç yüz tane açtığım için üstüne de yedi yüz tane daha bundan açacağım. Tam bin tane P bir kasası açmış olacağım. Bu arada bugünkü videoda P bir çıkarsa bunu aileye vereceğim. yüzde sıfır nokta bir ihtimalle bu efsane aracı tam bin kasadan çıkartırsam aileye vereceğim. Sizden arkadaşlar tek isteğim bu videonun altında en az yetmiş yorum olması. yetmiş yorumu ve yüz like'ı geçersek bu P bir ailede olacak. O yüzden P bir isteyen herkes yorumlara P bir istiyorum yazsın. Harcadığım maliyet kasanın tanesi on sekiz K, yani on sekiz milyon dolar harcadım arkadaşlar bu bin kasaya. Bu arada ekranda da görüyorsunuz her hafta arkadaşlar sizlere biliyorsunuz G C veriyoruz, ondan sonra para veriyoruz. Bunların hepsini almak için ve G C'lerle birlikte kasalar falan açabilmek için, bunları açabilmek için çok önemli bunlar, biliyorsunuz videolarımızdan. Benim bu videoda açtığım gibi kasalar açabilmeniz için G C para falan kazanmanız gerekiyor. Benim linkimden kayıt olup ailemize gelenlere ben bunları veriyorum. Nasıl geliyorsunuz hemen öğrenelim. Ardından P bir rekor kasa açılımına başlayalım. Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English biri seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta on kişi tam beş yüz G C ve beş milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Uzun sürecek arkadaşlar. yedi yüz taneden inşallah çıkar. Çıkmazsa gideriz bir üç yüz tane daha alırız. Bol bol iplik çıkacak. Video çok uzun sürebilir. Yani bu bir saat de sürebilir bu video. bir saatte de bitebilir. Bitmeye de bilir. on dakikada da bitebilir P bir çıkarsa. Ve asıl güzel olan olay arkadaşlar, burada çıkan tüm arabaları ne çıkarsa, yani P bir, Audi Q sekiz, Raptor F yüz elli, Mercedes, yüzde sıfır nokta bir ihtimal, bakın yine aynı. Şu an altı tane açtım çıkmadı ya, o kadar çıkması zor ki yüzde sıfır nokta bir ihtimalle bu arabayı çıkartmaya çalışıyoruz. Progen P bir. <clears throat> O yüzden çok önemli ve değerli arkadaşlar. Zor yani bunu çıkartmak. yüzde sıfır nokta bir aynı o G L S altmış üç kasası gibi. Bu da bizi yoracak. Bakalım ne kadar yoracak göreceğiz. İnşallah ilkten P bir atar da bizi uğraştırmaz. Çıkan arabayı da dediğim gibi aileye vereceğim. <clears throat> Haydi bakalım. Bol bol iplik atacak ilkten. Bu arada iplikleri yine bin tanesini yüz K'dan yüz on K'dan satarım diye düşünüyorum. Belki bu sefer videoyu şey mi yapsam acaba? Hızlandırsam mı? Geçen bir saat sürdü ya. Bir saat boyunca açmıştım. Geçenki video bir saat sürmüştü. Bence bu sefer şöyle yine bin tane açtığımı görün de şey yapayım. Hızlandırayım çoğu yerine. Bu sefer öyle yapayım. Çünkü bu sefer de aşırı sıkıcı oluyor. bin tane. Kim izleyecek abi böyle? Bu sefer hızlandırayım abi. Hızlansın bakalım.
G T A beş Grand Partide D N Z bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P, D N Z ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord, D N Z regiert jeden Ort. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P, D N Z Y ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord, D N Z regiert jeden Ort. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes
Evet, karakter sleep moda geçti. yirmi dakikadır açtım mı? Ya da bu sleep'i on dakikaya mı düşürdüler acaba oyunda? Neyse, kaç tane kalmış elimde? beş yüz yetmiş üç tane abi. <clears throat> yüz otuz tane açtık. Hiçbir şey çıkmadı bu arada. Şu üç yüz otuz altı tane iplik birikmiş. Onu hemen koyalım. İyi ki oraları hızlı geçmişiz valla. İlk yüz otuz tane falan, ilk yüz tane açtık. Karavana geçtik. Pes etmek yok. Her an bir araba çıkacak diye düşünüyorum. Şunu şöyle atayım abi, ağırlık yapmasın. Evet, devam edelim kaldığımız yerden. Devam, yine hızlandırıyorum.
G T A beş Grand R P'de D N Z bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P, D N Z Y ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord, D N Z regiert jeden Ort. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel.
G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P, D N Z Y ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord, D N Z regiert jeden Ort. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, her
Evet, hala çıkartamadık arkadaşlar. Hala maalesef çıkartamadık. Hala devam ediyoruz. Şöyle bir check ettim hemen çıkmışım diye. Maalesef çıkmamış. Kaç tane harcadık abi? dört yüz otuz bir. Yani üç yüz tane harcadım. Şimdiye kadar üç tane araba çıkması gerekiyordu en kötü. yüz arabada bir çıkıyordu genelde. Çıkmadı. Daha var Allah'tan elimizde. İnşallah şansımız yaver gider. Ne diyelim, görüyorsunuz. Hiç hani kesmeden hızlandırarak gösterdim size. üç yüz tane harcadım, çıkmadı. Şaka gibi ya. Vallahi. Ya G L S'de bile daha çok araba vermişti G L S kasasında. Gerçi G L S kasası bundan bir de daha ucuz. O da var. Bu hem direkt alamıyorsunuz. Sadece G P ile alabiliyorsun. Bu arada bu kasayı nasıl abil-, alabiliyorsunuz? Hemen söyleyelim bilmeyenler için. Price'a geldiniz abi. For Grand Points. Grand Points'iniz varsa direkt beş G P'ye alabiliyorsun.
Bunu. Ya da pazardan tanesi on sekiz K'ya satıyorum. Yine yirmi K'ya satıyorlar genelde. on sekiz on dokuz K'ya bulursanız alın. Ben öyle topladım. Evet, devam ediyoruz açmaya. İnşallah çıkacak. Çıkmazsa dört yüz taneden de hiçbir şey çıkmazsa yazıklar olsun, ne diyelim be. Çıkar herhalde. Hadi bakalım.
G T A beş Grand Partide D N Z bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P, D N Z ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord, D N Z regiert jeden Ort. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P, D N Z ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord.
Abi bu nedir, çıkmıyor ya. Allah Allah. dört yüz tane. dört yüz tane Ladies and gentlemen, dört yüz tane P bir kasasından nasıl bir tane araba çıkmaz? Bundan önce açtığımda beş yüz tane mi ne açmıştım? Tam dört araba vermişti. Zaten en sonunda çıkartamazsam önceki çıkarttıklarımı gösterip onları vereceğim aileye. Anladın mı? Kendi arabalarımı vereceğim artık. Bu videoda bu P bir gelecek abi. Ya ben bu kasadan çıkartacağım. Uyuz oldum. Ya ben bu kasadan çıkartacağım. Çıkartamazsam da bendeki çıkarttıklarımı aileye vereceğim. Eninde sonunda bu videonun sonunda göstereceğim ama size bu çıkan üç arabayı da. Ama şu an çıkartamadım. İstedim ki üçünden bir kez daha çıkartayım. Birer kez daha çıkartayım. Onları da aileye vereyim. Üçü bende kalsın. Üçü de ailede kalsın. Ama çıkmıyor. dört yüz tane açtım. dört yüz taneden bir tane araba atmış olması gerekiyordu. Ama atmadı. Çok ilginç. Acaba şu an G C'm fazla ya, bir bin G C yakın var. G C'm fazla olduğu için şansım mı düşük acaba? G C'm çoğalınca şansın azalmaya mı başlıyor algoritma olarak bilmiyorum. Ne haltsa devam ediyorum. Yine hızlandırıyorum. Çıkacak haydi son üç yüz kasa. <laughs> Haydi.
G T A beş Grand Partide D N Z bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P D N Z ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord, D N Z regiert jeden Ort. Driver mit Stil und Glanz. Alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel. Seine Moves sind einfach zu viel. Driver mit Stil und Glanz. Alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel. Seine Moves sind einfach zu viel. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana.
G T A beş Grand Partide D N Z bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna. Herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara.
Abi kaç oldu ya? Son yüz altmış dört tane kaldı. Aa, olamaz böyle bir şey ya. Tam beş yüz tane kasadan bir tane bile atmadı. Ford Raptor bile atmadı ya. Ford Raptor bile nasıl atmaz abi? Ya ben bu kasadan yedi yüz tane... Aha attı! Hem de P bir attı. Aha attı. Hem de P bir attı. Hem de tek atış attı. Bitti de gitti maşallah. Aldı da bitti maşallah. P biri attı maşallah. Ah, ah, Grand al sana P bir. Sonunda be. Azimle tuvaletini yapan betonu bile delermiş. Deniz Yukarıçukur atasözü. Sonunda P bir. Hem de yedi yüz tane. Açmamıza gerek kalmadı. yüz elli tane kaldı. Bu kalan yüz altmış taneyi de huzur içinde açabilirim artık. Ne çıkarsa çıksın. Bana ne? Aile zaten P bir istiyordu. Bu P bir aileye hediye. P bir aileye hediye ediyorum. Ve birazdan da P biri hem de gaza geldim. Modifiye edip vereceğim. Güzel bir şekilde aileye vereceğim. Okey, mokey, sokey. Şimdi kalan yüz altmış tane de açalım arkadaşlar. Belki bakarsınız yanına bir B M W atabilir. Mercedes atabilir. Ne dersiniz ha? Bir araba daha. Ford Raptor kullanır mısınız bilmiyorum. Ee, ya Merso'ya B M W güzel oradan. Hani Merso'ya da B M W atarsa onu da verebilirim. Yani ay, B M W diyorum, ne B M W'si ya? Videonun başından beri yanlış söylüyorum ya. Audi Q sekiz. Audi Q sekiz ve B şey Mercedes. Q sekiz ve Mercedes çıkarsa onlar da yüzde sıfır nokta bir çünkü ama abi şey mükemmel oldu. Hani şimdi var ya Ford Raptor atsaydı kriz geçirdim vallahi yazık olurdu. Hani atmadı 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 gitti şak diye P bir attı. Çünkü bu kasanın mevzusu P bir'de abi. İyi ki atmadı Raptor'u falan ya. Vallahi uğraşırdık bir beş yüz tane daha açamazdım ya.
Yani bendekini verecektim en son. Vermeme gerek kalmadı. P bir çıktı dayılar. Yine hızlandıralım. Kalan yüz kasada bakalım ne çıkacak. Çıkmazsa da sorun değil artık. P bir ondan sonra inceleyelim, boyayalım, sigortasını yaptıralım. Bakalım.
G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P, D N Z Y ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord, D N Z regiert jeden Ort. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P'de D N Z Y bir numara. Geldiniz hepiniz oyuna, herkes dağıldı bir yana. G T A beş Grand R P, D N Z Y ist die Nummer eins. Ihr seid alle ins Spiel gekommen und jeder lief in eine andere Richtung. Mit dem Lambo durch die Straßen, keiner kann ihn jemals fassen. Boss im Süden, Boss im Nord, D N Z regiert jeden Ort. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach zu viel. Driver mit Stil und Glanz, alle schauen, wenn er tanzt. Roleplay, er lebt das Spiel, seine Moves sind einfach
Vay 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 vay. P birden başka bir şey çıkmadı abi. Son on yedi tane kaldı. Hadi son on yedi taneye de sardırmadan açıyorum artık. Ondan sonra sigortasını yaptıracağız aracın.
Yani yedi yüz kasada sadece tek atış P bir. Çok ilginç oldu. Genelde böyle olmaz. Mesela bundan önce açtığımda ben videosunu çekmemiştim onun. Video harici bir yedi yüz tane açtım, denedim. Aslında toplamda bin yedi yüz tane, bin sekiz yüz tane açtım ama hadi ben sizin videoda gördüğünüz bin olsun dedim. Normalde ben gerçekten bin yedi yüz tane falan açtım. Onları video kaydı almadım. Ee, sadece çıktı anların kayıtları falan var. P bir çıktığı için onları göstermeme gerek yok. P bir gözünüzün önünde çıktı burada videoda şansımıza. Burada bir tane daha çıkarttım. Yani P birden iki tane oldu bende. Aileye vereceğim için çok sevmişim. Çünkü bendekini de vermeye kıyamıyorum. Çünkü yüzde sıfır nokta bir ihtimal olduğu için çok zor çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani yedi yüz tane açtım, bir tane araç verdi. Öncekinde yedi yüz tane açıp, e, üç tane araç vermişti. Bu sefer bir tane verdi. Bunun oranı düşük. Yani zaten bu işe girecekseniz abi on milyon dolardan, e, az girmeyin. Yani böyle bir kasa açacaksanız en az on milyon dolar bütçeniz olması lazım. Onu söyleyeyim. Hani on milyon dolar P bir çıkartmaya değer mi? Tabii ki değer abi. Çünkü yüzde sıfır nokta bir çok zor çıkan bir araç olduğu için zaten bu kadar talep var bu kasaya. Evet bakın bitti zaten. yedi yüz kasayı yedik ve P bir arkadaşlar hemen çıkartalım. Bu arada reng-, rengini de şey yapacağım. Ee, lansman rengini yapacağım aynısı. Bunun videosu yarın gelecek arkadaşlar. Bunun fulleme videosu yarın ayrı gelecek. O yüzden videonun başında da söyledim. P biri istiyorsanız lütfen like, yorumla bunu belli edin, tamam mı? Herkes yazsın videonun başında söylediğim gibi. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.